Güzel günler sevgili izleyiciler. Bir programda daha beraberiz. Bugün yapınca görürsünüz ne yapacağımızı <laughs> söylemeyeyim. Çok detaylı çünkü. Evet. Şimdi alçı ve beyaz çimentomuz lazım. Şöyle sıcak su boruları. Bizim eve doğalgaz koymaya geldikleri zaman bu borular döşemişler, döşemişler. Kalan birkaç taneyi oraya bırakmışlar. Bakın güzelliğine şöyle çok hoşuma gitti. Bunları aldım, sakladım. Şimdi kullanacağım bunları. Şöyle önce bunları önce şeyi göstereyim. Alçımızı donarken bunları yaparız sonra. Evet, şöyle bir plastik kaba eldivenimi taktım. Şimdi 2 bardak beyaz çimento. Şu hafif yeşilimsi rengi var. Bu beyaz. Bunları artık ayırt edebiliyorsunuz herhalde. 2 bardak alçı koyuyorum. Şöyle dolması lazım. Şuraya 2 bardak alçı. Bugün detaylı göstereceğim. Birkaç zamandır yapıyoruz, yapıyoruz. Şöyle bir de 2 tane gene beyaz çimentodan. Şöyle ikişer bardak koydum. Şimdi şunu 3 bardak da su koyacağım. 1, şimdi elimden kayıp düşecek. 2, 3. Bunu yapmaya alıştıktan sonra koyu olursa biraz su ilave edeceksiniz. Çok sulu olursa biraz alçı ve beyaz çimento ilave edebilirsiniz. Ama genelde ölçüsü budur. Koyu pelte kıvamına geldiği zaman olmuş demektir. Şöyle bir plastik kullanacağım. Bunun büyüğü gerekli ama burada yani bunu göstermek çok daha pratik olduğu için böyle yaptım. Şimdi bunu şöyle hemen çöktü alçı dibine. Şöyle şuraya kadar, bakın dıştan göstereyim şimdi. Şu hizaya kadar, şu hizaya kadar doldurdum. Şöyle. Bunu şimdi bırakıyorum. Şimdi bu alçı burada 5 dakika kadar bekleyecek. Bunu beklerken bu boruları şimdi alacağım. Şu kerpeten gibi, bu esasında makas, çok güçlü bir makas. Ama şu anda ben çok kullandığım için şuradaki teli biraz öne gitmiş. Tam kestim, burada bırakmadım.
Bakın bu şekilde çok rahat kesiliyor kerpeten. Bu da garip bir kerpeten. Ben ilk defa görünce ustaların ellerinde görmüştüm. Ben de gittim aldım. Bakın şöyle şu kadar. Bir kesmeye başladığınız zaman bununla böyle açıyorsunuz. Boruya buraya koyuyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Bakın şu kapanıyor, kapanıyor, kapanıyor ama benim şu tel bozulduğu için şimdi <laughs> olamadı. Şöyle bakın bu kadar dizdim. Bunları keserek dizdim buraya. Şimdi sırayı yapmam lazım. Biraz uzun, kısa, gene kısa, gene bir uzun, gene bir orta boy ya da kısa, gene kısa olabilir, böyle uzun, böyle iki uzun da yan yana olabilir. Şuraya dizdim bunları şimdi kısalı uzunlu. Şu da şöyle olsun. Bunu da böyle ikisinin arasına koyayım. Uzun, evet. Şu şekilde dizdim. Biraz donmaya başladığı zaman neyse çok beklemeye gerek yok. Şöyle bunu alıyorum. Şöyle koydum. Bunu da böyle koydum. Önceden sayısını yapabilirsiniz. Kaç tane olacağını buraya dizerek halledebilirsiniz. Bakın şöyle. Şöyle uzunlu kısalı. Bunların şöyle dik durması lazım. Daha tam olarak donmadı alçı. Onun için sağa sola yaramazlık yapıyorlar. Böyle. Tamam. Bunlar dik durması lazım. Burası önemli. Ama biraz sonra onları halledebiliriz. Evet, işte bitmiş hali bu. Bakın, bu daha büyük yoğurt kutusuyla yaptım. Çok güzel oldu. Üstünü de şu vernikle boyadım. Ve de şu altın tozu var ya, karışık toz, altın toz değil, bu gümüş renkli. Onları da üstüne ektim. Böyle parıltıyı sevdiğim için. Bir de ne yaptım? Geçtiğimiz programlarda, bakın bu benim hazinem oldu. <laughs> O kadar çok yapmışım ki. Bakın şöyle alçıyla beyazdan karışım boncuklar yapmıştık ya. Şimdi onlardan da böyle yaparak alçı beyaz zamp karışımını yaptım. Üstüne şöyle oluyor, renksiz. Üstüne sulu boya sürüp bir de metalik boya sürmüştüm. Onları tekrar hatırlatayım. Onları böyle şu zampla birlikte bu şekilde yapıştırdım.
Bu böyle saksımız çok güzel oldu. Bir de şimdi bunlara ne yapalım? Çiçek yapıyoruz. Hemen. Şöyle şeyler var. Kırtasiyelerde satılan kartonlar var ama onların yerine ben bir bazı kekler var. Bütün şeylerde satılıyor, marketlerde. Bunları aldım. Şu şekilde, bu şekilde böyle yuvarlak, şurası sivri, bu şekilde çizdikten sonra bunları kestim. Şöyle, şöyle kestim. Sonra gene şu galvanizli teller buraya koydum. Şimdi bulamıyorum. Evet, şurada. Şöyle bakın, daha önce yapmıştık bunları. Kısa olarak şu kadar kesiyorsunuz. Grapon kağıdından tekrar göstereyim bunları. Böyle sarıyorsunuz. Hep şu el kıvıran parmaklar yukarıda, bu da aşağıda. Bu şekilde olduktan sonra bunu sonra şuraya şu zanktan sürüyorum ve de bunu böyle yapıştırdım. Şöyle. Aynı şekilde yaprakları dosya kağıdından kestim. Bunları biliyorsunuz, daha önce gösterdik. Yeşile de boyadım. Şimdi bunlar kuruduktan sonra bakın o kadar güzel şekil aldı ki bu kartonlar parlak, burası çok güzel. Şimdi 5 tanesini alıyorum. Bir tane uzunca olandan şöyle koyuyorum etrafına. Burada önemli olan nokta hep şu alt mesafelerin aynı çizgide olması lazım. Bir de buraya sarı sürdüm. Şu kadar görüyorsunuz, çok kolay. Şöyle 5 tanesini aldım ve de iplikle şöyle bir iplikle tam diplerinden, bakın bunlar tam güzel olmamış. Şöyle yerleştirmem lazım. Evet. Şöyle sımsıkı olarak burada sarıp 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 aşağı doğru geleceksiniz. Bunları böyle yerleştiriyorsunuz. Hepsi çok düzgün olması için. Sonra da yine şöyle grapon kağıdıyla aynı teknikle buradan dönüp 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 böyle aşağı kadar iniyorsunuz.
İşte bakın. Frangipani dedikleri çok şahane güzel bir çiçek. Plumeria diyorlarmış latincesi. Sıcak iklim çiçeği, çok da güzel kokar. Bunları yaptık kartondan. Bir de yaprakları da buraya koyabilirsiniz. Bunları daha önce göstermiştim. Gene nannana diyeceğim ama <laughs> demeyeceğim. Bakın. Böyle. Bakın yaprakları ikişer, üçer, dörder koyabilirsiniz. Sapları daha uzunca yapabilirsiniz. Bakın böyle bunları içine yerleştirdim. Şahane bir vazo oldu. Güzel çiçekli. Evet. Bunu tabii ki ben kendimle beraber göstermek <laughs> istiyorum. Bunlara bakmak, yakın olmak çok hoşuma gidiyor. Çok güzel. Tamam. Böyle. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Gene bu kartondan. İçinde bunların kekler var. Bayağı da ucuz fiyata satılıyor. Çok da lezzetliler. Şöyle bundan üçgenli çizdim. Şuradan çizeyim tekrar. Şöyle bir üçgen. Şöyle. Şöyle bir üç yapraklı çiçek. Bir de tek tek şöyle çizdim. Aynı büyüklükte olacak aşağı yukarı. Şunlardan kullanabilirsiniz. Sonra bunları kestim. Bunları kestikten sonra şu sarılmış grapon kağıdı sarılmış üstüne bir yuvarlak yaptım minnacık şöyle. Ondan sonra şuradan çok küçük bir delik. Buradan da çok küçük bir delik. Buradan da böyle bir delik. Dikkat edin elinize batmasın, bu çok önemli. Şimdi bu teli bu üçlünün deliğinden geçiriyorum. Sonra bunu geçiriyorum. Sonra da bunu geçiriyorum. Şöyle. Bunları daha önce boyayabilirsiniz. Daha sonra da boyanabilir ama bunlar böyle birbirine yapışacağı için daha önce boyasanız daha iyi olacak. Boyanmışlar gibi. Bakın şöyle geçirdikten sonra, yani boyalı olacak bunlar. Şöyle buraya zamk, buraya zamk, bu şekilde boyandıktan sonra bu şekilde yapıştırıyorsunuz. Şimdi boyanması nasıl olacak onu göstereyim.
Bakın bunlar da hercai menekşe derler. Adına doyum olmaz, tadına. Bakın şöyle ikisi aşağıda. Burayı sarı boyayla boyadım. Ortalarını çok kolay boyaması. Şöyle yapıyorsunuz o kadar. Bunları da sadece morla boyadım. Sonra bu şekilde yapıştırdım. Bir de bunun yaprakları bu şekilde aynı teknikle kağıttan böyle yapıştıracaksınız. Bakın bunlar mor menekşeler, sarılar, morlar beraber. Bu da bakın yine şurada görünüyor. Sıcak su borusu, boyasız. Sadece beyaz yaptım. Bir de böyle bir sepetimde var. Bir de şunu göstereyim. Bunları yapıştırdıktan sonra şu mandallarla tutturabilirsiniz bir süre. Bu da bakın gene mor menekşe. Bir de bazı menekşeler sadece buraları sarı, buraları mor. Bunları da böyle yaptım. Bunu da bir yere basabilirsiniz bu şekilde. Şöyle de kesebilirsiniz. Bunları da kolye yapabilirsiniz. Aklınıza ne geliyor o şekilde kullanabilirsiniz. Kolye deyince tabii ki Gülsen'in aklına güzel fikirler geliyor. <laughs> Bakın şöyle şunları bu kadar incelikte son derece kolay kesiliyor. Şu kerpetenin bozuk olmasa tekrar gösterirdim ama kaçmış biraz. Şöyle yaptıktan sonra bakın bunu şöyle kolye yaptım. Bunlar da küpeleri. Kolye yapımı artık öbür tarafta da gösteriyorum kolye bölümünde. Bakın şöyle bir kristali halkalı çivili tel koydum, halka yaptım ucuna. İri zincir halkasıyla bunu ve aynı bu zincire bağladım şunun üstünden. Sonra iki zincir sonra bir kristal koydum. Bu kadar zincir mesafe bıraktım. Aynı şekilde gene bakın şöyle bir çok güzel bir kolye oldu. Çok kolay. Şöyle de bağlayabilirsiniz bunu. İşte bu kadar. Şu da gene değişik bir model. Çok da şirin ve zarif oldu bence. Bir tane de şöyle beyaz.
Bunu da ne yaptım? Şu kırmızı sprey. Bunlar yapı marketlerde satılıyorlar. Ötekilerden çok daha çok da güzel. Bunu dışarıya çıkıyorsunuz böyle bir damlacık ben şöyle sıkayım, bakın anında çok güzel renk aldı, şekil aldı. Bakın bu da böyle. Bakın ortalarına ne koydum? Takılardan kalan küçük kristaller var. Onları atmak yerine buraya koydum. Bunlar da çam dallarından, çam dallarını, yapraklarını, bu sivri yaprakları hep bir arada tutarak bağlıyorum buradan. Gene grapon kağıdıyla sarıp üstünü dümdüz kesiyorum. Ve bir de bulgurları beyaz iç cephe boyasıyla boyadım, kuruttum. Bunları da böyle zamk sürüp batırdım içine, böyle nefis şekiller çıkıyor ortaya. Bakın bu da tekli olarak yaptım. Altına da keçe koyabilirsiniz isterseniz. Bu da böyle. Bir şey daha var. Bu boruyla yapmayı sevdiğim ve de yaptığım. İstediğiniz ölçüde uzun ve kısa, 4 tane, 2 parça kısa, 2 parça biraz daha uzun ya da kare olarak kesebilirsiniz. Çerçeve yapacağız. Bunu kestikten sonra parçaları istediğiniz kadar şöyle bir, şu galvanizli tel, bunlar da kiloyla satılıyor. Gene oldukça ucuz, fiyatları güzel. Onu alıyorum. Şöyle ucundan, kalın tarafından şöyle bir taneyi kıvırdım. Şöyle kıvırdım. Ve bu ucunu çok güzel monte etmelisiniz. Şu şekilde. Şuradan tutup biraz daha şuradan gerekli. Şöyle çapraz yapıp kıvıracaksınız. Buraya bunları düğmeden yapabilirsiniz. Şu şekilde aparatlar var, yapabilirsiniz. Şimdi ne yapacağım ben? Bunu borunun içinden geçirip, yani boru şuraya geliyor. Buna lastik bağlıyorum. Daha önce göstermiştim bunları. Buraya lastik bağlıyorsunuz. İnce lastik. Borudan geçirip bu ucuna da dört köşesine aynı şeyi yapacağız. Şöyle girdikten sonra bakın bir tane şey koyuyorum. Kristal. Şöyle. Bir tane daha bunu yapıyorum. Ya ters taraftan. Şöyle. Bundan sonra buradan kıvırarak aynı şekilde diğer boruyu geçiriyorum. Şimdi Bakın. Şöyle koyayım. Bakın şimdi gösterdiğim bu benim yaptığım sevimli develerimden birisi. Şöyle böyle burada kristal burada. Bunun içinden lastikle bağladığımı ikinci buna bağlıyorum. Sonra buna, sonra buna. Sonra bunları buraya yapıştırıyorum. Bakın ne kadar güzel. Altın yaldızla boyadım. Metal boyası var. Soba boyaları derdik önceden. Onlarla boyadım bunu. Bu da aynı şekilde buraya boncuk, inci boncuk ne isterseniz 1, 2, 3 tane yaptım. Aynı şekilde tele geçirip yaptım. Bu da benim güzel, yakışıklı torunumun yaptığı, birlikte yapmıştık bu renklerin dansını. Onu bu şekilde çerçeveledim. Arkasına da böyle ip ya da lastik bir şey koyabilirsiniz. Bir de bu var. Bunu da şöyle iki delikli düğmelerle yaptım. Aynı şekilde galvanizli ince tele geçirdim. Şuradan burayı yapıştırdım. Şuraya metal aparat koydum. Bir de buraya kristal. Aynı şekilde bunları yapıştıracaksınız. Bu da benim güzel horozum. Kar beyazım <laughs> derler, bir türkümüz vardır. Bu da böyle düğmelerle, kristallerle, sadece kristalle ve de bu aparatlarla birlikte bunları yapabilirsiniz. İyi günler diliyorum sevgili izleyiciler. Bugünlük de bu kadar.